Yaşam alanınızın modern ve şık gözükmesini perde sağlar. İşte bu yüzden Linadora yaşam alanınıza global bakış ve modernlik katar. Linadora jaluzi avantajları nelerdir? Linadora, hem PVC hem alüminyum jaluzi çeşitlerini sizlere sunar. Linadora jaluzi'nin akıllı mekanizması bulunmaktadır. Akıllı mekanizma hem kendi ekseninde hem de yukarı aşağı hareket ettiğinden ışığın ve görüntünün istenilen oranda girmesini sağlayabilirsiniz. Linadora jaluzi'nin temizlik ihtiyacı azdır ve kolay temizlenir. Linadora jaluzi nasıl üretilmiştir? Linadora jaluzi el değmeden otomasyon olarak üretilmiştir. Linadora jaluzi'nin farkı nedir? Linadora jaluzileri maksimum kalitede üretilen, kalite ve sağlamlık testlerinden tam not almış ithal ürünlerdir. Bu sebepten kalite ve şıklığıyla yaşam alanınıza fark katar. Kolay ve zahmetsiz kurulum sayesinde yaşam alanınızda yerini alır. Siz de Linadora ile yaşamınıza tarz katmaya hazır mısınız?